İnsan yaşadıkça anlıyor ki kendi kayığını kendin çekmezsen bir yerlere gidemiyorsun. Dünyadaki hiçbir çıkar verdiğiniz sözü tutmamaya veya kendinize olan saygınızı kaybetmeye değmez. İyi insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyen adamdır. Beklemek cehennemdir. Güven ruh gibidir. Terk ettiği bedene asla geri dönmez. Aslında bazen hayatına girenleri düşünmeyi bir kenara bırakıp kimlerin çıkması gerektiğini düşünmek gerek. Yaşadıkça yaşlanmazsınız. Yaşamadıkça yaşlanırsınız. Yaşlılık saçlardaki aklık, yüzdeki kırışık değil. Yürekteki sevgisizlik yarından umutsuzluktur ve hayal etmekle başlar her şey. Bazen bir yüreğe sığamıyorsun ya hani, ölçüsü yanlış alınmış kalplere taşınmaktan oluyor o. Rüzgar esmese buğday samandan ayrılmaz derler. Ben mükemmelliği vicdanda ararım. Çünkü bilirim ki vicdanı eksik olan başkalarına zarar verir. Kalbiyle dili bir olan insandan korkma. Bakışındaki niyet neyse göreceğin de odur. Kirli bakan en mükemmel şeyde bile çirkinlik, iyi bakan kötünün içinde de olsa güzellik görür. Hayatın içinde aldığımız her yara, içinde iyileşmeye ve yenilenmeye dair bir tohum barındırır. İnsanlar durmaları gereken yeri bilmiyor ama vurmaları gereken yeri gayet iyi biliyor. Kimseye yaranızdan bahsetmeyin.
Keşke bir yolu olsaydı geçmişe iltica edip anılarda mülteci kalmanın. Yanlış insanlara harcadığın zaman yüzünden doğru insanlara gücünüz kalmaz. Ve kapı sadece çalana açılır. Kim ne der diye düşünmeyi bıraktığında mutlu olacaksın. Kendisi olmaktan korkmayan insan güler yüzlüdür. Evet sen, bugün başkasından beklediğin ilgiyi sen kendine vereceksin ve hiçbir şeye üzülmeyeceksin. Çünkü sen çok değerlisin ve çok güçlüsün. Siz kendinize inanın, başkaları da size inanacaktır. Gönülden düşeni göz aramaz. Değerli insanlar elmas gibidir. Çok sınanmaya gelmez. Sert darbe alırlarsa kırılmazlar. Elden kayıp gider, bir daha da gelmezler. Hayatınızı anlamlı kılan ne varsa, kim varsa sakın bırakmayın, sakın vazgeçmeyin. Seni kaybetmeyi göze alan kişiyi kazanmak için asla uğraşmayacaksın. Benimsin diyeni değil, sen bana Allah'ın emanetisin diyeni sevin. Sen bir matematik eşitsizliğinde bilinmeyensin. Anlaşıldı, yalnız bırakarak çözeceğim seni. Umut hiç bitmeyen bahar mevsimidir. İçine kar da yağar, fırtına da kopar ama çiçekler hep açar. Her şeyi çok erken yaşta yaşamanın verdiği yorgunluğu yaşıyoruz. Sıkıntı etme, kaderinde kim varsa ayağına o gelecek. Kaderindeki oysa muhakkak seni sevecek.
Umudu olanın acısı bitmezmiş. Herkes zamanda yolculuk yapıyor aslında. Anılarıyla geçmişe, hayalleriyle geleceğe gidiyor insan. Bulunduğun yer seni memnun etmiyorsa yerini değiştir, ağaç değilsin. Uğraşma boşuna, seni ancak gördükleri ve duydukları kadar anlayacaklar. Ya umutlar da biterse? Ben cehennemin ne anlama geldiğini sevdiklerim canımı yaktığında anladım. Kimse bana günahtan bahsetmesin. Bir gün mutlaka herkesin canı yanacak. Bugün benim, yarın senin. Bazen hakkımı helal ettim dersin ama Allah bilir ya, etmezsin, edemezsin, söyleyecek çok söz kalmamıştır, susarsın ve Allah'a havale edersin. Ve ben bedenimin içinde sıkışan ruhum için, dişlerimin arasında çıkamayan sözlerim için, gözlerimin içinde ölen yaşama sevincim için ve korkudan yapamadığım her şey için kendimden özür diliyorum. Herkes adamlık dersi veriyor. Madem hepiniz adamsınız, ders kime? Yakınlık uzaklıktan daha sıkıntılıdır. Çünkü her yakınlıkta kaybetme korkusu, uzaklıkta ise kavuşma ümidi vardır. Yaslan omzuma, sadece yürüyelim. Saçlarımızın ucuna düşerken kar taneleri. Ne zaman bu şehirden kaçıp gitme isteği gelse, bir köşeye oturup geçmesini bekliyorum. Gidersem dönmem çünkü biliyorum. Elden düşme sevdalar değil benim istediğim. Ya yüreğinin sahibi olmalıyım ya da hiçbir şeyin. Okyanusta ölmez de insan, gider bir kaşık sevdada boğulur.
Konuşmuyor, anlatmıyor diye hissetmiyor sanmayın. Kimisi içine atar çığlıklarını. Açık sözlü olmak iyidir iyi. En kötü ihtimalle sonradan kaybedeceklerini en baştan kaybedersin. Tek kişilik miydi ki bu şehir sen gidince bomboş kaldı. Kırılmasın diye üzerine titrerdim, o hep üşüyorum sanırdı. Birisini unutmak zorundaysanız bunu sindire sindire yapın. Çünkü aklın zamansız öldürdükleri yürekte amansız dirilir. Ve adın sırılsıklam bir özlemdir şimdi yüreğimin kıyısında. Keşke geri alınan saatler değil, yıllar olsa. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetler güzel dileklerle olur diyoruz hep. Rabbim yüreğinizdeki o güzel niyet ve dileğinizi hiçbir zaman eksik etmesin, bitirmesin. Umutlar insanların bence yaşam kaynakları, hayalleri, değil mi? Hiçbirimizin umuduna gölge düşmesin inşallah. Sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten kıymetli ve değerli dostlarımsınız. Hayat paylaşınca güzel. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalabilir. Yüreğinizdeki o insanlık, hoşgörü, sevgi, saygı ve merhamet sevgisini hiç eksik etmeyin. Hep çoğaltın, sevdiklerinizle paylaşın. Saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, çalışmalarımızı dostlarınızla paylaşmayı ve her dostumuz bir dostunu davet ederse kanalımıza bundan onur duyarım, şeref duyarım. Rabbim hepinizden razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılarımla.